Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün 35.000 kupa yaptım. Yan hesabıma bakıyoruz. Yan hesabım dedim ilk defa. Normal minnoş hesabım derim. Bugün niye öyle yaptım bilmiyorum. Aslında öyle çıkıverdi şimdi. Ay dün bir Shelly ile oynamışım. Bir Shelly ile oynamışım. Şimdi son maçlarımda biraz takıldım ama. İlk maçtan Allah'ım çok tatlıydı ya. Bakın şimdi gösteriyorum. Bir de tek hesaplaşma bu. Herkes şok şu an. Şimdi biz de yayında şok. Kupa çok güzel. 14, 12, 14. Ben orada bir coşkulandım tabii ki de. Sonrasında işler normale dönmeye <laughs> başladı. Ama yine de şey yaptım, biraz kastım onu. Mesela bu map gittim şu an. 15 dakikası var. Biraz girip denesem mi ki? Hadi deneyeyim ya. En fazla ne kaybederim ki? En fazla 750'ye düşer. Ne olacak ki odan, değil mi? Şey yaparım. Başka bir yerde kasarım. Bakalım. Çok tatlı tatlı şey yapıyordum ben ama dün birinci ola ola. Çünkü yani birazcık alıştım gibi. Evet. Çiçek gibi gitmiyorum artık. Önceden hey yavrum çiçek gibi gider çat çat ölürüm. Bir de hep bu takım olma muhabbetini yapmadığım için adamlar beni kovaladığında evet öyle şeyler oluyordu işte. Ya bu da şimdi ben de ulti açtım yavrum. Şey demiş, ben de az değilim ha. Ulti açtım.
Don't mess with the whistle.
Bir gider misiniz? Bunlar takım mı olmuş? Ben kaçtım oradan çünkü işte. Allah işte şeylerin üstüne kaçtım. Tüh. Çok güzel pusmuş. <laughs> Ah. Şöyle dünkü gibi şöyle bir kazanı kazanı versem 14-14 geri geliverse <coughs> tek hesaplaşmayı yapamıyorum ben. Ama dün of çok iyiydi ya dün. Dün çok gaza geldim galiba onda 14-14 kupaları görünce <laughs> fazla coşkulu oynadım galiba. 34K yaptım şey yeni karakterlerimi falan hepsini kastım.
Aa! Aç gözlü. <laughs> Aç gözlülük yaptım, hep ondan oldu. Yük gördüm dayanamadığımı herkes bilir. O yüzden orayı çok önemsemeyin diyorum şimdi ben. Çünkü yük gördüm dayanamam. Evet. Güzeldi. Keyifliydi. Şöyle yan tarafa gideyim hemen. Shelly ile hemen şu aksesuar kullanarak oynayayım bari. Dün öyle yapmıştım çünkü. O aksesuar önemli. Evet. Atışta da olsun biraz bakalım. Güzel. Şimdi ağır ağır gezeyim. Gel ulti açalım. Ulti açmak. Sen çok attın ama. Tamam. Ben açtım da sen açamadın ama 55 milyon kere vurduğun için. Tamam. Şimdi ultim de var. Çok şey yapan olmaz <laughs> herhalde diye düşünüyorum. Edgar da yan tarafa mı girdi? Neyse ultim var şu an. Ortaya girmek daha mantıklı da. İşte bir anda boğ falan da vuruyordu. Bak mayın attılar her yere. Çakal insan. Kırayım da kurtulayım. Bu zıplasın başka yere diye. Ondan. Bak burası full mayınlı şu an ya. İyi. Girmem daha mı kolay olur şu an? Ne bileyim. Hah bak şimdi işte. Tatlı oldu işte. Ay! Edgar nerede ölmüş be? Şu içeriye girince dolanırken şeyi açmak lazım demek ki. O zımbırtıyı. Aksesuar yani, zımbırtı dediğim o. Öteki şeyden gördüm. <laughs> Ben tek hesaplaşmaya alışmaya çalışıyorum şu an. Dün o kadar keyifliydi ki of çok güzeldi. 14-14 alınca burada doğmuştum o zaman. 14-14 alınca çok gaza geldim. Fren koş koş. Frank'le ulti açacağız. Gel ulti açalım ya. Ben sana vuracaktım ama.
<laughs> Back on the grind.
Böyle yaptık. Neden yaptık bilmiyorum.
Leave me alone.
Edgar'dan falan korktum yani ben. O yüzden. Buranın birazdan bir şey çıkacak ya, hadi hayırlısı bakalım. Frank de her yeri açmak için şey yapıyor.
Back on the grind.
Ulti açıyor falan filan. Şeriye de açtırdı ultiyi. Tamam. Frankler çünkü fena bu konuda harbiden. Sonradan coş veriyorlar. İstiyor var orada. Ben burada durayım diyorum ama. Bakalım. Bunu öldür artık ya. Ah, benim öleceğim belliydi. Herkes takım oluyor. Ben güvenemiyorum çünkü. <laughs> Evet. Şu 14'lerden bir tane daha yapıştırsam çok güzel olurdu. Ben güven sıfır bende. O diğer ilk başladığımız zaman şeydi işte.
Go get him.
Aa, takım muhabbeti yoktu. Ben çok vurduruyorum kendimi. Neden? Yan tarafındakinden kaçayım diye. Rico onu alır ya. Evet, Rico ona gitsin alsın. Biraz yük toplamam lazım ya. Hemen de kutuya vurmak da ne bileyim. Değil mi? Bir ben mi varım ortada ya? Ulti açmaya çalışıyorum da. Aa! Bu olmadı hiç ya. Öteki çaprazdan gel çaprazdan. Takılıyordum ne güzel içeride.
Let's do this.
Of of. Ama illa burada da oynamaya devam etmem peki beni.
Alışsam ben yardıracağım da alışamadım. Dün bir anda deli gibi kasmaya başlamıştım ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
O niye öyle yaptı <laughs> acaba? Neyse olsun, ultimi de açmış oldum. Hem iyi oldu.
Bling bling.
Bul mu o? Bul. Ben şurada takılmayı düşünüyorum ama bakalım şeyime bir şey gelirse bilmiyorum şimdi. Kasarım geriye, sıkıntı değil de. Biraz ortaya fazla girdim galiba. Çünkü dışarı bir tık beklemek lazım. Ondan sonra girmek lazım ne olduğunu görmek için. Ben çok fazla hareket ettim. Biraz beklemem lazımdı. Kendi kendime strateji geliştiriyorum tek hesaplaşım için. Teşekkürler. Ufak ufak öğrenmeye çalışıyorum. Bul. Ultimi sana da harcayasım yok ki. Mayın attı oraya. Shelly'e de ulti açtırmayalım da. Şöyle yapsam. Şey gitmiş diğer tarafa. Oraya mayın attı adam sen çıkarken. Hiç dikkat etmiyorlar hiç. O tam çıkarken oraya atmıştı o mayını işte. Manyak adam dikkat etmedi. Şeyi kullanmak istemedim de. İşte böyle böyle birinci oldum biliyor musunuz? Böyle yaptığım için. <laughs> Yine birinci oldum işte. Kaç kupa verdin bana? Wow, 16 kupa aldım, gördünüz mü? En yüksek rekorum bu olabilir. Çünkü normal en fazla 14 almıştım. Teşekkürler. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.